Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Karavanımızda ilk sabahımız. Şimdi motordaki aksiyonların üzerine bu farklı bir deneyim. Her şeyin elinizin altında ve kolay ulaşılabiliyor olması hem bir taraftan iyi, hem bir taraftan bana göre kötü. Çünkü biliyorsunuz konforla ilgili negatif düşüncelerim var. Ama hedefimde ilerleyebilmek için bu kadar konfora da ihtiyacım var. Var. Çünkü bazı şeylerin daha hızlı ilerletebilmem lazım önümüzdeki dönemlerde. Neyse, bunlarla ilgili konuşuruz. Şimdi dostlar, malum üçüncü günde olmadan yaklaşık altmış saatte karavan dönüşümünü tamamlayıp yola çıktık. Hatta ilk kazamızı da yaptık. Önceki videoda görebilirsiniz, izlemeyenler varsa hala. Bu konuyla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa bu videonun altına yorumlar bölümüne yazın. Ona göre bir soru cevap videosu yapalım. Belki bir canlı yayın da yaparız. Şimdi biz Korsan Koyu Limanı diye bir yerdeyiz. Tam bugün hareket edeceğiz. Ondan sonra bakalım nerede gözümüzü açarız hiç bilmiyorum. Şimdi kalkalım, kahvaltı edelim. Sonra günümüze devam edelim. Bakalım ne maceralar, aksiyonlar bizi bekliyor. Hadi gidelim. Evet dostlar, burası Korsan Koyu plajı. Yok, Korsan Koyu olarak geçen bir yer. Trilye'den sonra geliyor Mudanya. Trilye'den sonra. Güzel mekan ama iki eksisi var. Her zamanki gibi biri çöpler. İkincisi yol. Yol çok bozuk. Zaten bir önceki videoda az çok ucundan görmüşsünüzdür. Böyle bir zeytinlik alanına park edip işte bu plajdan faydalanabiliyorsunuz. Biz dün kazayı nasıl yaptık onu da göstermeye çalışayım size. Şimdi hangi ağaca girdik lan biz? Şuna mıydı? Buydu galiba, evet. Bakalım. Hı, evet, şu dalı kestik hatta. Kesmek zorunda kaldık. Buradan böyle gelebiliyordum normalde ama bir tane arabanın burnu yola çıkmıştı. Ben de şu aradan, şu ağacın arkasından manevra yaptım. Buradan tekrar yılan gibi kıvrılıp, tabii bu açıyla bir de bu aracın turuyla burada bu manevraları yapmak zor. Böyle gelip oradan döner. Tam sol yaptığınızda işte arka cama şu dal girdi. Şurası sık olduğu için şu dallar, ben dedim sürter geçeriz en fazla ama kalın bir dal varmış şuraya kadar çıkan. Etrafı da böyle e, zeytin dalları, ince zeytin dallarıyla örtülü olduğu için göremedim. Umay kızım keşifte. Gel, insanları rahatsız etme.
Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Aracımızı da buraya koymuştuk böyle. Bakalım nereleri keşfedeceğiz, neler yaşayacağız, hep birlikte bekleyip görelim. Şimdi dostlar, yola çıkmadan önce bu eski bir araç olduğu için sık sık kontrol etmek gerekiyor. Şu kapağın altında işte motor var, onun içinde yağ çubuğu var. Ona biraz önce baktık da video çekmek sonradan aklıma geldi. Merak eden olursa yağına nasıl bakıldığını ya da bu kapağın nasıl açıldığını gösteririm bir sonraki videoda. Yorumlara yazın. Şimdi suyuna bakalım. Tutar mısınız acaba? Şimdi gel buradan. Şöyle bir anahtarı var. Burayı açabilmek için. Şurada da delikleri var. Şu deliğe sokup çevirdiğimizde bu taraf boşa çıkıyor. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Sonra hop ön tarafa aldık. Radyatörümüz burada. Yedek su depomuz burada. Yedek su deposundan bakıyoruz suyun durumuna. Tabii göremediğimiz durumlarda parmağımı sokuyoruz. Islaklık varsa. <laughs> Suyumuz var. Yağımız da güzel. Yola çıkmaya hazırız. Şimdi aracı çalıştırıp biraz ısıtacağız. Tabii kapağı kapatabilirsem. Heh. Kapağın kapandığına tam emin olduktan sonra bunu ite, ileri itiyoruz böyle. Sonra tekrar kapağı oturtturmayı da göstereyim. Yine aynı şekilde çubuğumuzu sokuyoruz. Bu sefer ters yöne doğru çeviriyoruz. Kilitlenmiyor. <laughs> Bazen şiddet uygulamak zorunda kalabilirsiniz.
O aynı hizada değil.
Nerede? O zaman bir yerde bir yanlışlık var. Şöyle biraz oynatalım. Bu tarafı aldığım adam şu anahtarı bulamadığı için kastırmak zorunda kaldı. Ondan biraz da zorlanıyoruz. Ama olacak. Ha, şöyle çevirelim. Oldu bak. Şimdi aynı işlemi yine bu tarafa yapıyoruz. Yapamıyoruz. Biraz yükleniyoruz. Yine olmuyor. Hı. İşlem başarılı. <laughs> Of dostlar, girdik mi? Yayında, kayıtta mıyız?
Şu an sen bir bak.
Evet. Dostlar, güzel bir koy ama şöyle bir yolu gösterelim. Bayağı yılan gibi olduğu için işte sol sağ yaparken yan camlar, kaporta tehlikeye giriyor. Ama bir şekilde aralardan sıyrılmayı deneyeceğiz. Mesela şuradaki dönüş bayağı tehlikeli, aynadan görüyorum.
Aa İsmail. İsmail dur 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 dur.
Görüyorum. Gördüm, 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 görüyorum. Sakin, sakin. Böyle silme silme geçeceğiz. O kadar rahat mesafemiz olmayacak böyle. Arabanın maşallah turu da çok iyi olduğu için şöyle yola doğru <laughs> göstersen döndüğümüz mesafeleri, sen de heyecan yapmazsan <laughs> canım benim. Gezmek güzel, yeni yerlerde olmak güzel dostlar ama işte böyle zorlukları da var. Her açısından görün istiyorum ben her zaman olduğu gibi, sadece iyi taraflarını değil. Sen... <laughs>
<laughs> Kolay olmayacak.
Aynen. Şimdi yol zaten buradan sonrası da çok bozuk ve dik. Bakalım nasıl çıkacağız, ne olacak? Ha, sen manzarayı göster. <laughs> Biz zorlukları derken. Şimdi o dediğin kolay yolu göstereceğim mi, tarif edeceğim mi?
Hangi?
Hangi işte hangi yolumuz varsa. Öyle değil ya. Yine zor yolu seçtin diye.
Ha. Hayır, orayı geçtik zaten. Buraya Yani oraya girer.
Geçtik mi?
Aa.
Başka yol göremedim sen. O yolu nerede?
Yuvarlanma rampası.
Evet.
Ay. <laughs> Umay gel kızım.
Umay! Hayır Umay. Umay hiç olacak yer değil burası Umay. Dostlar görüyorsunuz bak, yani yol boz, ne kadar bozuk, bir de Umay giriyor ayağının altına. Çok zor şartlar altında araba kullanıyor. Umay gelme bebeğim, gelme canım benim, çık dışarı. Çık. Ha, ya da orada dur, tamam. Pedalların üstüne yatma bari. <laughs> Evet, kafayı arkaya aldık. Bu avantaj. Motorla bu kadar aslında Umay'la seyahat ederken zorlanmıyordum. Arabaya da alışacak illaki. Şimdi korkuyor. Alışkın olmadığı bir durum.
Bakalım. Bu arada şey neydi? Yalancı portakal mıydı?
Yabancı.
Ondan bulduk dostlar. Şifalı bir meyve. İlk defa karşılaştık biz de. Yol üstünde. Hatta şuradan önden göster istersen. Bir tane aldık. Araştırdık biraz. Böyle birkaç tane daha toplayacağız. Bunu ezip merhem falan yapılabiliyormuş. Biz de kendimizi sık sık yaraladığımız için işimize yarar diye düşünüyoruz. <laughs> Etrafı da bir görelim istersen. Zıplayınca telefon dur. İyi, düşündüğümüzden daha rahat çıktık ya. İnerken daha mı zordu?
Evet. Evet.
Ama biz nereden geldik? Buradan
Bu tarafa döndük. Sola döndük.
sola döndük.
Sola döneceğiz. Yani sağa döndük, sola döneceğiz.
Sağa döndük. Tamam. Umay kızım. Bak Umay'ı göster. Bak ne güzel kızım. <laughs> Orada vites var ama bebeğim. İyi, kafana çarpmıyor. Tam orada dur. <laughs> Bu aracın şöyle bir özelliği var dostlar, dönmüyor. <laughs> Yani bazı yerlerden böyle birkaç hamle yapmanız gerekebiliyor. Direksiyonda kara düzen olduğu için ben de kamyoncu atletimi giydim. Aslında bunun beyazını giyecektim. Daha uyumlu olurdu. <laughs> Bir de böyle bunu binince böyle hemen aleti ruhiyeniz değişiyor. <laughs> Minibüsçü moduna geçiyorsunuz. Of, güzel ama eğlenceli. En azından bize birçok konfor alanı sunuyor ve hani şu anki durumda, Türkiye'nin şartlarında çok da uygun maliyette aslında bize bunu sağlıyor. Normalde herhangi bir karavan yapmak, diğer YouTube videolarında izlediğiniz gibi şu an çok maliyetli. Ama böyle eldeki imkanlarla yine ihtiyaçlarınızı gideren, böyle yürüyen bir eviniz olabilir. Bir şeyi hayal ettikten sonra, inandıktan sonra doğru da planlayabiliyorsanız az zamanda çok ve büyük işler başarabiliriz. Bunu sadece bir karavan yapımı için değil, dünyanın gidişini de düzeltmek için de düşünebiliriz.
Hı, lavantalar.
Şurada Hı?
Lavanta ama o evin bahçesi.
Lavanta var. O da aloe vera değil miydi yanındaki büyük?
Ya o normal kaktüs.
Normal kaktüs mü?
Hı hı. Kuşburnu burada var.
Evet dostlar. Durum böyle. Şimdi biz gidelim yalancı şeyi bulalım. Orada tekrar görüşürüz. Şimdi <laughs> haliyle bizim doğal klimalarımız bu kadar açıldığı için havada çok sıcak. Böyle bir çözüm bulduk. Benim powerbank'a bağlanan bir pervane var. En azından psikolojik olarak <laughs> rahatlatıyor. <laughs> Ama inceden esiyor da. Yani biraz bana evet.
Şoför elleri.
Bundan bir iki tane daha alıp bir powerbank'a böyle bir ellerimizle <laughs> dolaşmak lazım. <laughs> Yani bu da böyle bir çözümdü dostlar. <laughs> Haberiniz olsun. Şurada sincap var, bak şöyle göstermeye çalışayım. Bak bak cevizin peşinde koşuyor, görebiliyor musunuz? Bak orada hop kaçtı. <laughs> Çok iyi.
Ağacın dibinde İsmail.
He?
Ağacın dibinde.
Orada mı? Dur bakalım biraz gideyim. Şöyle kaçırmadan. Gitti mi?
Ha, öbür ağacı çıktı. Oradan geri gitti.
Heh, orada orada koşuyor. <laughs> Çok sevimli ya. Gelsene sen de bizde. Gerçi Umay aç kalırsa yersin. <laughs> Vazgeçtim, gelme. <laughs>
Arkadaşlar. Konsolosusun.
Ha, şurası neymiş?
Yola.
Bir hemen şurayı da göstereyim. Zaten sonra kapatacağım. Evmiş yani, ben eski tarihi bir yerden de. Dam da olabilir. Şimdi yaban mersini bulduk. Toplaya toplaya gidiyoruz. İleriden de yalancı portakal toplarız biraz yol kenarından. Şöyle gözüküyordur inşallah. Benim güneşte gözler çok iyi seçmiyor biliyor musunuz? Ben şöyle göstereyim. Şimdi çayını mı yapacağız, marmelatı mı? Ne yapacağız?
Bu normalde haşlanıp içiliyor gözlere, böbreklere çok faydası var.
Evet. Haşlanıp içince gözlere, böbreklere, dalağa, böbreğe iyi geliyormuş.
Antioksidan var.
Başka?
Bağışıklığı güçlendiriyor.
Bağışıklığı güçlendirir. Böyle bir şey bulduk. Ne olduğunu şu an bilmiyoruz. Araştıracağız durunca ama çok güzel bir şeye benziyor. Bilgisi olan dostlarımız yorumlara yazarsa sevinirim. Şimdi ileride ne vardı? Heh, kuşburnu. İşte o yalancı portakal. Daha da denk geliyoruz. Şunlardan da biraz topluyoruz. Bakalım dış yüzeyi nasıl? Yumuşak, böyle kayısı gibi ama işte değil. <laughs> Değişik bir şey. Netleyelim şuraya. Netler misin telefon? Netlemiyor. Evet böyle. Gittiğimiz yol da böyle bir yol.
Bakalım daha neler çıkacak karşımıza. Umay doğal ortamında gayet <laughs> doğal doğal takılıyor. Neyse, rahatsız etmeyelim. Biz dediğimiz bu işte yalancı portakalı bulduk yine. Bunlar dostlar, bunu ezilip işte merhem haline getirip birçok kas eklem ağrısına, işte romatizmaya, astıma, birçok şeye iyi geliyormuş. Astım ne alaka bilmiyorum ama <laughs> siz yine bakarsınız, bir google'larsınız. Bizim baktık tanesi üç ila beş liraya falan satılıyormuş ki ne zaman haberi bilmiyorum ama şu son zamanlardan sonra.
Bunu kopmadı da sütünü görüyor musun? Bak sütü nasıl akıyor.
Evet.
Çok yapış yapış.
Kuşburnunu da bulduk. Toplamaya devam ediyoruz. Doğa bize işte her zamanki gibi cömert davranıyor. Sadece biraz değerini bilsek dünyada ne açlık, ne sefalet, ne bir şey kalır. Ama başımıza ne geliyorsa açgözlülükten, egodan ve kibirden geliyor dostlar. O yüzden bu gibi duyguları, olumsuz duyguları mümkün olduğunca ehlileştirmeye çalışmalıyız. Yola devam. Şimdi de incir bulduk. Hemen böyle camdan bir iki tane alıp tadımlık yola devam edeceğiz. Böyle bir yola çıktık. Her taraf sağ sollu incir ağacı. Vallahi bereketli bir gün geçiyor <laughs> dostlar. Resmen pazar düzdük ya. Aşağıda mısırlar var. Elmamız var. İncir var. Ceviz var. Var oğlu var. Şimdi şöyle yol kenarında mola verdik. Umay aşağı inme. Nereye gidiyorsun?
May.
Bu Sapanca Nehri olabilir. Tam emin değilim, daha bakmadım. Ama az önce baktığımda şu dağın arkasında da bir göl var. Önümüzde de bir göl var. İki göl, bir dere ortasında güzel bir yolda ilerliyoruz. Şimdi öteki karşı taraftaki gölün kenarına belki bir gidebiliriz. Hatta orada da kalabiliriz bu akşam, belli olmaz. Yolculuğumuz güzel geçiyor. Rüzgar var dostlar. Görüşürüz. Şöyle bir çeşme bulduk. Sularımızı doldurup temizliğimizi yapalım diye. Ama hemen de yanında çok da güzel bir yer var dostlar. Ama biz böyle her gördüğümüz güzel yerde durursak çok ilerleyemeyeceğiz. Şu ağacın altına araba çekilebilir. Bu manzaraya karşı kalınabilir. Çeşme de hemen yakında. Güzel ama daha böyle yerler muhtemelen. Siz ne diyorsunuz?
Umay keşifte her zamanki gibi. Şu an onun için bayram. Rahat rahat özgürce geziyor. Şurada güzel bir kayık var. Bunu da resmini çekeyim, Instagram'a atayım. Bu arada Instagram'ı takip etmiyorsanız çift maili bi yaşam Instagram adresini takip ederek güncel paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu arada buzdolabımızı da göstereyim. Bu basit bir işte termos tipi bir işte buzdolabı ya da ne geçiyorsa böyle kapaklı bir kap. Ayrıca buz masrafı yapmamak için bir taşla üç kuş vurma mantığıyla böyle buzlu bir bütün tavuk aldık. Hem bu içerideki işte diğer gıdaları soğutacak. Ondan sonra bütün olmasından dolayı da biz yiyebileceğimiz kadarını yiyeceğiz. Kalan kısmı da Umay yiyecek. Yani bir taşla bir, iki, üç kuş mu oluyor? <laughs> Evet, en sevdiğimiz. Böyle pratik çözümlerle yolumuza devam ediyoruz. Şimdi alışveriş yaptık. Longoz ormanlarına gidiyoruz dostlar. Orada görüşürüz. Afiyet olsun kızım. Dondurma mı yiyorsun? <laughs> Kendinden geçti. Tamam lan bırak. Şimdi dostlar şunu da göstereyim ağzımda olur. Bu da bizim termos. Yaklaşık on iki saate kadar içine koyduğum buzu hiç eritmeden buz halinde tutabiliyor. yirmi dört saate kadar da koruyor aslında ama tabii sonra bir kısmı sulanıyor. Böyle paket buz olarak içeceklerimizi soğutmak için kullanacağımız bu termosu muhafaza ediyorum. Bu kadar da kaldı mesela iki pakette. Onu da buzdolabımızın içine koyalım. Umay'cım afiyet olsun kızım. Oh! Ağzını sonra <laughs> ısırmaz.
Vay dur. <laughs>
Kızım o. Vallahi kökledi. Umay'ın dondurma işi hakkında ne düşünüyorsunuz? O sardılı her zaman bir şey değil. Ye kızım ye. Ye için serinlesin. Sana üstüne su da koyayım. Su da iç. Boğazın şişmesin. <laughs>
Burada burada Umay Umay. Burada kısım. Ah.
Oh. Ben rahatladım vallahi, rahatlatıcı video gibi oldu.
Bitti.
<laughs> Bir ok çubuğu yalıyor şu anda. <laughs> Hadi kızım artık sen gel buraya.
Çerez.
Yer değişelim.
İsmail. İstiyorsan şunu
Evet, bugünkü konaklama yerimiz olmasını ümit ettiğimiz Karacabey Longoz Ormanlarına geldik. Şurada güzel beyaz bir inek mi, düve mi, dana mı? Gözlerim gündüz güneşte o kadar seçmiyor.
Şöyle güzel bir giriş kapısı var. Neler yazıyor? Yürüyüş parkuru, Longoz'da sandal turu, Karacabey Belediyesi, Karacabey Kuş Gözlem Kulesi altı kilometre, giriş ücretsizdir diyor. Şimdi soldan mı sağdan mı canım benim? Orada zaten kapı var. Biz soldan böyle devam edeceğiz. Bakalım nereleri keşfedeceğiz. Sizinle de paylaşırım. Şimdi karavanımızı, bir karavanı buraya bıraktık. Orada uyarıları da göstereyim. Siz de görün. Her türlü ateş yakmak, piknik, mangal yapmak her şey yasak. Kuru dal vesaire hiçbir şey toplamak da yasak. Ya bu yasaklar bir yandan iyi, bir yandan da abartılmaması lazım. Hani kontrollü şekilde ateşe müsaade edilebilmesi lazım. Biz şimdi bu akşam kutlama yapacaktık, çevirme yapacaktık. O ne? Böğürtlen mi? Bulduk mu böğürtleni? Hah. Böğürtlen bulduk. Oh. Umay'cım da keşifte. Biz şöyle gidelim bakalım dostlar. Kalacak yer bulalım. Şurası da çok güzel. Baksanıza. Umay sürüyor gidiyor şu anda. <laughs> Etraflarında böyle. Ayarcı gel buraya kızım. <laughs> Yok bırak.
Aa, bak bak gidiyorlar bak.
Aha vallahi geçirecekti boynuzu Umay. <laughs> Nasıl kaçıyorsun Kamil? <laughs> Boynuzu geçir. <laughs> Hala gidiyor bak. Bak hala gidiyor bak. <laughs> Ulan var ya. <laughs> Evet şimdi Longoz Ormanı Kuş Gözlem Kulesi'ne geldik de şu an kuşların burada olduğunu zannetmiyorum bu dönemde. Ama yine de bir çıkalım yukarıdan, manzaraya bakalım hep birlikte. Etrafa birçok uyarı tabelası yapmışlar. Her şey yasak demişler ama işte bakım yapmaya gelince yapmamışlar. Yani en basitten yolda paletli bir araç geçirmişler düzlemek için. O paletin geçtiği yerler takır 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 arabanın ön arka takımı her tarafını dağıtıyor. Düzgün bir kepçeyle düzlenebilir. En azından o kadar yapılabilirdi. Asfalt dökülmesini zaten istemem de. Oh, suyun içinde gezen yine bir büyükbaş. Burada yılın belli dönemlerinde kuşlar oluyor muhtemelen. Güzel bir ağaç var. Ben size manzarayı göstereyim.
Şimdi biz bu gece burada kalmayı düşünüyorduk. Ancak işte her şey yasak olunca akşam akşam papaz olmayalım insanlarla diye bir daha düşünüyorum şahsen. Şöyle diğer taraftan da manzarasını göstereyim. Böyle su kenarı bir yere geldik. Bir çay demliyoruz. Biraz bir şeyler atıştıracağız dostlar. Karnımızı doyuracağız. Sonra belki gece burada kalırız. Belki hareket ederiz. Yani sabahki manzaramız güzel aslında ama bakalım. Yemeği yedikten sonra karar vereceğiz kalıp kalmayacağımıza. Ama bence kalırız muhtemelen, değil mi? <laughs> Bu arada dostlar önemli duyurularım var. Değerli sağlıkçı, sağlık personeli dostlarımız var bizi takip eden. Bazı durumlardan bahsettiler. Sağlık personellerinde korona pozitif olduğu zaman ödeneklerini kesiyorlarmış, işlerin, iş aktiflerine son veriyorlar vesaire gibi hani bazı durumlardan bahsettiler. Zaten bu zor şartlarda canları pahasına bize hizmet etmeye çalışan sağlık personellerimizin eğer böyle bir durum varsa sessiz kalmamamız lazım. Yani ben ümit ediyorum ki böyle olmasın, ol, olmaması gerekiyor ama söyleyen takipçimiz kendisi bir doktor ve hani dostluğumuz oluşan birisi. O yüzden hani ne diyeceğimi bilemiyorum ben. Böyle bir şey nasıl olabilir? Aksine canını ortaya koymuş bir Türk evladı için böyle bir şey nasıl yapılır? Aklıma ermiyor. Konuyla ilgili benzer görüşleri, düşünceleri olan ya da bildiği şeyler olan dostlarımız varsa yorumlara yazın lütfen. El birliğiyle ne yapabiliriz? Nasıl destek olabiliriz? Hep birlikte tartışalım. Bu konu çok önemli. O yüzden yorumlarda görüşelim dostlar. Şuraya denk geldik. Az önce de kuma saplandık dostlar. Neyse ki vatan <laughs> hayırsever vatandaşlar acık kurtardı. Çobanlıkta da yeni nokta görüyorsunuz. <laughs> Güzel elektrikli şeyle geziyorlar vatandaşlar.
Evet, bir günün daha sonuna gelirken yeni kamp alanımızı bulduk. Az önceki yerde kalmamaya karar verdik. Çok sinek de vardı, böcek de vardı. Artı işte ateş yakmak, o bu her şey yasak. Ama iyi ki hareket etmişiz. Şöyle bir plaja geldik dostlar. Duş var, soyunma kabini var. Hemen yanımızda <laughs> tuvaletler var. Bunlar büyük nimetler. <laughs> Taşıma suyla yapıyoruz biliyorsunuz bazı şeyleri. Burada rahat rahat en azından. Gerçi bugün çamaşırlarımızı, bulaşıklarımızı bayağı yıkamıştık. Alışverişimizi de yaptık. Hani üç dört gün hiç şehirle alakamız olmayabilirdi ama Umay da sevdi burayı, kokluyor şu an, geziyor etrafta. Koştururuz birazdan. Şimdi biz bir denize gireceğiz. Ondan sonra bir duş alırız. Güzelce. Sonra da otururuz. Böyle mehtaba karşı. Şu kumların üstünde, üstünde artık bir şeyler yaparız. Bugünden de bu kadardı dostlar. Maceraya ortak olmak için kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek ümidiyle hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.